Merhabalar, hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Haydi bakalım Remil'in enerjisiyle bakalım bakalım neler var. Kalbimizdeki, aklımızdaki kişiye niyet ya da e, yeni tanışma da olur. Yani zihninden kimi geçiriyorsan niyetler, yanıtlar ona göre gelsin. Evet, şimdi kalbini e, sana e, ait artık değilmiş gibi hissedeceksin. Çünkü karşındaki kişinin kalbine ilham olup onunla senin aranda bir bağ kurma sürecini tekrar gündeme getirecek yaklaşımlar yaşayacaksın. Hani olur olmadık zamanlarda aşk bir anda damdan düşer gibi gelir ya. Tıpkı öyle, sanki hiçbir şeyin vaktiyle olmadığını düşündüğün, senin çok çabalayıp karşı tarafın e, istediğin çabasını göremediğin bir durum. Bu durumla ilintili karşı taraftan hamleler geliyor. Yani örneğin küs ama e, bir anda işte e, görüşmenin yolunu dekontuna e, işte beni affet yazabilir bir açıklama kısmına ya da sana mail yoluyla ulaşabilir. Ya da kızarak şu sorunum vardı sen bana hiç e, anlam ver e, anlam veremediğim ya da anlayamadığım bir şey yaşadık da ondan böyle olduk diyecek. Ama aranızda güzel ışıldamalar var. Yani eğer hiç başlamayan bir ilişkiyse adım atacak. E, gelecekse ve iletişim kurmak isteyecekse bu iletişimi kurabilecek. Bir buluşma isteyecek. Yani zihninde, çünkü derviş kartı e, dua ve dileklerle ilgili olumlu bir süreç gelecek diyor. Şimdi merdiven basamak açılımı yapıyoruz. Aşkta basamak açılmalı mı? Karşı tarafın zihnindekileri basamak basamak göreceğiz. Ee, sağ kartının e, ikinizin de nevrotik değişimler, duygular yaşadığınızı, duygu durum karmaşaları, duygu regülasyonunda çok iyi olmadığınızı söylüyor. Ama e, Asiranta kartı da e, Selçuk Asa kartı ters geldiği için e, kalbindeki yerini almaya başladığını söylüyor. Remil'in enerjisinde de şu kısımda karşı taraf ve seni birlikte karşılayabilecek bütün e, olanaklara, sevgiye, duygulara aslında hazırsınız diyor. E, bir süreliğine ara vermiş çiftlerden biriyseniz eğer ikiniz, bu ara veriş bitecek. E, karşına e, çıkabilecek yolları bulacak, engeller açılacak, işte uzaklaşmalar bitecek diyor. Yeni bir ilişki ve tanışma aşaması ve kalbini açmadıysa gönlünü açacak. Çünkü Turan kartı e, tepkisellikleri, e, tavırları, ben merkezci oluşları, e, her şeyde ben haklıyım deyişleri, onu giyme, buraya gitme, şunu yapma e, deyip kendisine geldiğinde de her şeyi yapabilen bir karakterdir. Üstünlük taslayan, e, hakimiyet kurmaya çalışan karakterden ya da kuramadığı için seni çok güçlü görüp e, Kendini hiçe sayılıyormuş gibi hissettiği için, değersiz gördüğü için kaçan bir karakterden de bahseder. E, bu yüzden basamak basamak ilerleyecek diyorum ya, aşama aşama ilerleyeceksiniz. Yani öyle kolay aşka kavuşamayabilirsiniz. Bakalım. Ama e, şunu da söyleyeceğim. Şimdi süpürge kartı geldiğinde ortadaki, ortada problem var. Ama geçici bir süreç ilişkide rahatlama dönemine gireceğinizi söylüyor. Aranızdaki e, seçeneklerin, sevginin tekrar yeniden aktif bir şekilde beraberliğinizi tetikleyecek şekilde, kalbinizi coşturacak şekilde gelecek. Şimdi bir kısımda da e, ilişkisi boşlukta kalmış, e, çok artık eskisi gibi bağlı olmayan, kalbi birbirine çok açık olmayan ama başkasına da gidemeyen taraftasınız. Ne başkasına gidiyorsunuz ne onunla olabiliyorsunuz. E, bir çekişmeli süreç var burada. O zaman bu süpürge kartı karar verememene neden olan e, e, gizli sırlar, okült bilgiler, e, paranormal olaylar ya da e, istem dışı gelişen e, ağırlaşmasına vesile olan gelişmeler yaşadığını gösteriyor. Burada düzen kaybı, e, burada sevgi ötesine geçememenin getirdiği e, kısıtlanmış bir his olacak. Bir süre o üzerinize bir ağ atılmış da ikiniz de çırpınıyor, özgürlüğünüze kavuşamıyor ya da birbirinize dönemiyorsunuz gibi hissedebilirsiniz. Bu bir kısımdansa mutlaka bana yoruma gel. Ama diğer türlü tanıştın, karşılaştın, birkaç kez görüştün ve uzaklaştı. E, sebepsiz bir şekilde iletişim kurmuyordu diyelim. İşte o kişiyle hani daha çok süpürge kartı e, bir takım güvensizliklerle ilgili gelişmiş olan konularda işte bir şeyler bitecek, o güvene dayalı problemler aşılmaya başlayacak diyor. Ee, tabii ki sadakati de birazcık temsil ettiğini görebiliriz. Çünkü sadakatsizlikle ilgili kaygılar yaşanmış iki taraf arasında, işte söz geçirememeyeceğini düşünmek, çok ulaşılmaz olduğunu, burnu kaftağında olduğunu düşünmek gibi etkilerden kaynaklı birbirinizin kalbini hissedememişsiniz, hissettirememişsiniz. E, zaten süpürge kartı da ta- kavgalar, tartışmalar, aileyle ilgili yaşanmış tartışmalardan bahseder. Bazı negatif enerjilerin yoğunluğunun olduğunu, kontrolsüz kavgaların çok olduğunu, içsel huzursuzlukları, karışıklıkları yoğun bir şekilde birbirinize yansıttığınızı söylüyor. Ama hayatınızda hani her ikinizde de olumsuzluklar var. Nevrotik çıkışlar, ani terslemeler, tepkisellikler var. E, bu kartta çıktıysa süpürgenin yanında sağ kartı ve Turan kartı, e, şu basamaklarda kontrolsüz yaklaşımlar, şüpheler, çok büyük nazarların değmesi, e, olumsuz enerjilere maruz kalınmayla ilgili ilişkilerde tam randıman alamadığını söylüyor. Ama bazen işlerin rayından çıkması lazım ki bazen de her şeyin düzelmesi için raydan çıkması da iyidir. E, çünkü sen kendinle ilgili açıklarını göreceksin, problemlerini göreceksin. E, o da kendi tarafından e, yaşaması gerekenleri yaşayacak. Hepsi bir deneyim aslında, hepsi bir öğreti. Şimdi tabii ki Ee, bir de e, Samyeli kartı var. Tutkulu ve güzel bir karşılaşmanın, bir buluşmanın olacağını da söylüyor bu kart. Ee, karşılıklı yaşanabilecek olan ne varsa yaşayamadın. Ee, belki de e, tilki kartı dönüp dolaşıp o kedi sana gelecek diyor, o aşk sana gelecek diyor. Yani tilkinin dönüp dolaşacağı yer abonozun e, ruhunun sözleri olur. Ama abonozun e, ruhu seni bir yanda da yorar. E, Yani hangi yönde gideceğini bilmezsen, savrulmuş bir şekilde e, olursan, karşı tarafı da yorarsan e, sınanmaların bitmez aşkta der. Yani e, sen öncelikle kendinde ne istediğine bak, sen kendinin ne istediğini bil. Yani mesela onun seni kıskanmasını istemiyorsun ama sen kıskanıyorsun diyelim. E, çok büyük sıkıntı, üzüntü ve öfkenin söz konusu olduğunu söylüyor karakter olarak. Abonoz, e, buluşmalar, görüşmelerde kötüsel bir enerji var diyor. Yani e, olum, her, olumluyu alıp götüren bir enerjim var diyor. Ona dikkat et. Çünkü sıkıntılı, endişeli, üzüntülü, e, pesimist ve e, objektiflikten de uzak yaklaşımlarını hissettiriyorsun diyor. Belki sen böyle değilsin. Hani biliyorsun Katina Aslan Rum kökenli olan, İzmir'de yaşamış, fal bakmasıyla ünlenmiş bir falcının kartı. O yüzden onun yorumlamasıyla baktığımızda Ee, burada gizemden, derinlikten e, yola çıkmak zorundasın. Abonoz sert ve dayanıklı olmayı ister. Çünkü Atart iyi büyüler. Bu kötücül enerjiler gidecek diyor. Bak kadın erkek kartın yan yana geldi. Hem aşk hem dilek hem niyetler olacak ama Mida kartı olup olup da tak diye duran gelişmelerin de e, senin henüz değişmediğin bir şeyler var. E, henüz yaklaşmadığın bir şey var. Çünkü kartlarında sah geldi ya. Yakut grubunun e, beyi olduğu için çok sevilen, saygı duyulan bir erkek. Yani eğer hayatında karşı taraftan adımlar bekliyorsan e, aşamalı aşamalı böyle bir işte on hafta, on gün gibi bir süreç içerisinde aşk hayatında o gelişmeler yavaş yavaş şekillenecek. Ee, senin buradaki tabii ki işin rengini ortaya çıkartan yaklaşımların önemli. Kendini durultman önemli. Biraz dalgalı sular gibi hırçınlıkların var diyor. Ya da çok içine çekilip o gelsin, o yapsın, o özür dilesin, o tekrar arkamdan gelsin diyen ya da kaprisli bir yönün var diyor. Sen burayı görüp kendindeki olumsuzluğu e, keşfettiğin zaman birçok şey değişir diyor. E çünkü abonozun çarkı ya abonoz kart. Bu çark değişecek diyor. Tıpkı tarot destesindeki gibi değişmeyen her şey değişimin kendisidir, değişmeyen bir şey. O yüzden değiştirmekle ilgili her şeyi, yaklaşımlarını, e, davranışların değişince Abanoz'un sözü vardır. Uzun soluklu olmayan bir üzüntü yaşattım. E, çünkü ruhunu tanıman içinde diyor. Yani üzüntünün ardından e, güzel bir başlangıç gelecek diyor bu kartlar. O zaman neydi? Sınandın, bitti konu. E, senin aslında burada E, yeniden canlandırma, ilişkiyi canlandırma, karşılıklı konuşma, iletişime geçme, her türlü hareketi gösterecek on günlük, on haftalık bir süreç var. Diyelim ilk bu yakın zamanda on gün içerisinde eğer bazı şeyleri harekete geçirmeyi başarırsan on hafta gibi bir süre içerisinde aşk hayatınla ilgili mutlu mesut olacağın, e, güzel gelişmeler yaşayacağını gösteren detaylarım var. Ama tabii ki elle tutulur, gözle görülür hamleler e, karşı taraftan gelmediği için pes ettin ve başkasıyla onu kıskandırdıysan bak o zaman şuradaki kıskançlıkların bedelini ödedikten sonra yaşayacağın gelişmeler var onunla diyor. E, Selçuk Hasta o zaman burada ya sen onu kıskandırdın ya o seni kıskandırdı, başka ilişkiye gittiyseniz sırf e, tepkisellik için yaptığınızda e, buradaki karmalar bitecek, veballer bitecek. E, o göz aydınlığına çıkana kadar, dileğiniz ikinizin bir araya gelene kadar süreçte ikinizden bir şeyler götürecek. Ama sonrasında sizi birbirinize armağan edecek, birbirinizi beraber olmanızın yolunu açacak gelişmeler yaşayacaksınız. Hani bir esenlik bekliyor, bir göz aydınlığı bekliyor. Burada yüreğin burulmuş görüyorum ama anahtar kartın var, e, tilki kartın var. Yani bu kartlar e, e, aşamalarda her türlü ruhu, duyguları e, ve sevgiyi beraber e, omuz omuza taşımak, bir vücutta iki baş gibi davranabilmeyi başaracaksınız. Kolay değildir. İkiniz de biraz dik, e, buyurgan e, ve ahkam kesen ya da çok sert tavırları olan kişilerdiniz diyor. Bu aşk e, ikinizi e, tıpkı o şarkıda neydi, ehlileştirdin, e, canımısın, hoş geldin bebek şarkısı gibi birbirinizin hayatına gidecek hani bir şeyler vereceksiniz, ödüller gelecek. E, bir anda bu ilişkiyle zenginlik gelebilir, bir anda bu kişinin şansı senin hayatına çok iyi gelecek. İkiniz de çok şanssız bir dönemde olabilirsiniz ama bu insanın kadersel şansı, maddi manevi bereketi ve geleceğiyle ilgili gelişmeleri, yıldızı çok yüksek. E, o yüzden öncesinde kainat ikinizi silkeleyecek, e, yeni bir siz olma yoluna götürecek, bakış açıları, yaklaşımlar, arkasında da çok büyük maddi manevi zenginlik taşıyan bir ilişkiye dönüşecek diyor. Kadersel örüntüler var e, ve birazcık böyle hani çabalamak e, gerekiyor mu? Bence gerekiyor. Çünkü düşündüğünden çok daha e, lütuf gibi olan bir ilişki e, Büyük bir aşk, büyük bir e, süreç var. Çünkü e, Mida e, kartında var ya, hani beklemeli olaylar e, durumu var ama bir kadının görünen düşmanı ya da aldatılmış bir eşi temsil eden bir kart var burada. E, ama e, şimdi mistik sembollerle dolu olan bir kehanet kart e, serisinde olduğumuz için e, Mida e, enerjisini daha böyle e, kişi, sevdiği kişi tarafından hani e, gerçek kadını olacaksın, gerçek adamı olacaksın. Hamaratlık, işte ilişkileri yatkınlık, beceri, e, ilişkide işte e, marifetler ortaya çıkacak, e, güzel gelişmeler olmaya çabalanacak. Çünkü Mida kartı Zümrüt'ün hanımı olduğu için e, bir yerde de güvenilmez, mutsuz bir kadın, ilişkide sorun, kavgalar, anlaşmazlıklarla ilgili gelişmeler çok yaşandı diyor. E, ya da yaşanabilecek gelişmeler arasında var. Ya da o yaşadı, sen yaşadın, birbirinize bu yüzden güvenemediniz. Şimdi mutsuzluk, ruhundaki mutsuzluğu attıktan sonra hayatın kolaylaşacak. Kendine çok iyi bak. İlk fırsatta bana gel. Hepsini yorumlayayım. Hoşça kal.